SEGA.
Shadow Warrior üç. Şöyle ki Shadow Warrior serisinin Doom'a benzediğini Shadow Warrior üç trailerından anladım. Ve bu yüzden Shadow Warrior biri indirdim. Oyunu üçüncü chapter'a kadar oynadım ve hoşuma gitti. Ama oyuna girdiğinizde Doom ile kıyaslamayın çünkü Doom ayrı bir başyapıt, Shadow Warrior ise kendi çapında güzel bir oyun. O yüzden o ikisinin kıyasını yapmak lazım. Shadow Warrior üç konusunda konuşmam gerekirse, oyun çok güzel duruyor benim için. Kesinlikle çıktığı zaman bir denemek isterim. Bence güzel bir oyun olacak. Trek to Yomi. İzlediğimiz video görsellik açısından çok güzel duruyor.
平 和は単なる幻に過ぎぬ。
Bunun yanında da animasyonların güzel olduğunu görüyoruz.
その喪失を嘆く なかれ。
İşte katana ile kesme animasyonları, kan efekti vesaire bunlar benim için yeterli gözüküyor.
己の 行いを悔やまずともよい。
Tek merak ettiğim kısım gameplay'de rahat bir hissiyat olacak mı?
武士道と いう は死ぬこと と見つけた。
Çünkü benim genelde oynadığım dövüş oyunlarında, işte kılıçlı iki boyutlu oyunlarda genelde rahat bir hissiyat olmuyor. Yani bunu nasıl tarif ederim bilmiyorum ama gameplay'de hep bir hantallık oluyor iki boyutlu oyunlarda.
その道を守るべし。
Gameplay açısından bunu kırabilirler mi bilmiyorum. Ama ben bu oyunu izleyeceğim.
己の命が尽 き 果てたその先まで。
Ee, oynamam büyük ihtimalle. Güzel duruyor ama. Oynayan kişilerden izlerim. Wizard with a Gun. Şöyle ki bu oyun e, roguelike, sandbox ve isterseniz co-op oynayabileceğiniz bir oyun olacakmış. Steam sayfasında böyle yazıyor. Bu oyunda tahminen her şey silahlarla alakalı olacak. İşte büyücüler silah kullanıyor, kafasında bir şey. Ve ben bu oyuna heyecanlıyım. Çünkü oyunun görselliği çok güzel duruyor. Bu bahsettiğim işte roguelike, sandbox e, ve opsiyonel co-op muhabbeti beni içine çekti. Bu oyun arkadaşlarla kesinlikle oynaması aşırı zevkli bir oyun olacak gibi duruyor. Death's Door. Yani bu oyunun ilk gördüğümde roguelike demiştim. Ama galiba roguelike değil, sitesinde roguelike ibaresi yok ve öyle olmayacak gibi duruyor. Oyunda beni heyecanlandıran şeylerden biri boss çeşitliliğiydi. Biri mizah unsurlarının kaliteli olmasıydı. Bir de kılıçların veya kullanabildiğimiz silahların çeşitliliğiydi. Oyunda fark ettiğim şeylerden biri savaş esnasında silahlarımızı değiştirebilmemiz ve buna göre işte puzzle'dır, e, yaratıklarla kapışmadır. Ona göre tarzımızı belirliyor olmamız. Ve bu çok güzel bir şey çünkü Hades'ten örnek vereceğim. Çünkü bakış açısından ve kılıç savurma şekli açısından Hades'e bir tık benziyordu.
Ee, Hades'te tek silah seçip silahı güçlendirmek sadece silahın geliştiğini görmenizi sağlıyordu ve bence loop açısından o kadar da iyi değildi. Yani biliyorum bu roguelike bir oyun değil ama mesela kılıç savurmaktan sıkıldığınız an değiştirip yayla devam edebilirsiniz veya işte ateş topu fırlatıyordu. Yani oyun size bu çeşitliliği sunuyor ve tahminen bunları doğru zamanlarda kullanmanızı da isteyecek belli düşmanlara karşı. Bu oyunun hikayesi de güzel olacak. Bu yüzden ben bu oyuna karşı bir heyecanlıyım, bir bekleyiş içerisindeyim. Çıksın bir bakalım. Yani şu an izlediğimiz oyun hakkında yapabileceğim tek yorum. F P S parkur oyunları benim için pek açmıyor. Şimdi Ghostrunner'ın örneğini falan vermeyin. O da benim için pek açmıyor. Yani F P S parkur oyunlarına karşı bir tık meh yaklaşıyorum. Kusura bakmayın. Belki güzel bir oyun olur, belki arkadaşlarla zevkli bir oyun olur ama bilemiyorum. Inscryption. Gördüğümüz kadarıyla bir kart ve puzzle oyunu. Emin değilim. Puzzle kısmından emin değilim ama bir kart oyunu olduğu aşikar. Şöyle bir sıkıntı var. Oyun ne kadar iyi bir kart oyunu olsa bile ben bu oyunu oynayamam. Çünkü atmosferi çok gerici ve ben bir tık ödlek bir insanım. Bunu oynayamam. Tumble Time. Mizah unsurları ne kadar güzel olduğunu zaten videodan anlayabiliyorsun. Ama şöyle bir sıkıntı var. Mobil oyun ve ne yaptığımızı hiç anlamadım. Kesinlikle ne yaptığımızı hiç bilmiyorum. Ama mobile gelsin oynamayı düşünüyorum. Çünkü mizah unsurları beni direkt içine çekti yani. Reklam sattı bana. Demon Throttle. Veya o tarz bir şey, telaffuzunu tam bilmiyorum. Açıkçası yıl iki bin yirmi birde eski tarzda bir piksel oyun yapmaları güzel. Yani ben eski tarzdaki oyunları merak ediyordum. İşte bu oyunda gördüğümüz gibi Bullet Hell, e, güzel piksel müzikleri olan piksel müzik. <laughs> Bu tarzdaki oyunları merak ediyordum açıkçası oynamak için. Ama şöyle bir sıkıntı var ki bu oyunlar eski. E, yeni bir oyun çıkarken ben bunu denemek isterdim. Ayrıyetten co-op'u da varmış. Local co-op. E, yani oyun beni içine çekmişti ilk izlediğimde. Fakat öğrendim ki bu Nintendo Switch için. Üstelik bu oyunu kutuda satıyorlar. Dijital bir satın alma yolu da yok. Ve bilin bakalım kim Türkiye'de yaşıyor.